Uyanıyorum. <laughs> Günaydın, günaydın. Berbat bir haldeyim. Beni uykumda dövüyorlar falan herhalde. Yani bunun başka bir açıklaması olamaz. Neyse hemen bir duşa girelim, kendimize gelelim ve günü başlatalım. Oh be, kendime geldim. Yani yarım geldim. Daha saçımı falan kurulamadım. Bu arada ben duş sonrası galiba çok şey sürüyorum. Ama bundan inanılmaz bir haz alıyorum. Şimdi bak. İlk önce Rexona'nın koltuk altı rolonunu sürüyorum. Tamam mı? Bu olmazsa olmaz zaten. Daha sonra şu an sivilce tedavisinde olduğum için Urederm'in vücut losyonunu sürüyorum. Ama güzel kokmuyor. Bu sadece nemlendiriyor, tamam mı? Daha sonra hani biz böyle makyajı sabitlemek için <laughs> kapatıcı süreriz, sonra pudra süreriz ya. Bu rolon tek başına sanki uçup gidecekmiş gibime geldiğinden dolayı bir de deodorant sıkıyorum. Çünkü onu oraya sabitliyorum. Ay, benim mantığa gel. Neyse. Daha sonra o Urederm'i sürüyorum ya, o Urederm'in kokusu yok. Body Shop'tan aldığım bu Satsuma'yı sürüyorum. Çünkü bunun kokusu çok güzel. Sonra yetmiyor. Bir de vücut kokumu sıkıyorum. Ve duş sonrası koku rutinim bitiyor. Tabii daha dışarı çıkarken parfüm falan da sıkacağız. Orası ayrı. Ama bence normal. Hepimizin bu aşamaları yaptığını düşünmek istiyorum. Hemen bir saçımı kurulayacağım. Şimdi Cenker'le biz bugün Myland'e gideceğiz arkadaşlar. <laughs> Artık salona bir avize alalım. Yalvarıyorum yani. Hala avizesiziz. Avizemiz yok diyeyim. <laughs> Söylemesi zormuş. Avizesiziz. Sonuçta böyle bir durum var. O yüzden Furkan çalışıyor. Cenker de yeni bir işe girdi biliyorsunuz son vlogtan. O da 2-3 gibi evden çıkması gerekiyor. O yüzden sabahtan halledelim dedik. Ben de tek başıma koşturmak istemiyorum. Cildimi nemlendirmem yetmiyor. Az önce şunu sürdüm. Bunu Büşra önermişti. Bunun nemlendiricisini kullanıyorum. Güzel, kötü değil. Ama bakalım ne kadar dayanabilecek bana. Ve şimdi size dinlediğim şarkıyı açacağım sabah sabah. Saat şu an 10:40 ve ben Mahsun Kırmızıgül dinle dinliyorum. <laughs> Hadi gir söz artık. Sol kaşko. Ben deliyim ya. Bak geçen gün yan komşumla karşılaştım. Ben korkuyordum. Sesimi duyuyorlar mıdır <laughs> acaba diye. Çünkü dinlediğim şarkılar çok sağlıklı değil biliyorum. Özellikle geçişlerim. Neyse. Adam çok tatlıydı vallahi, benden memnun gibiydi. Sırıttı böyle. Aa iyi günler, nasılsınız dedi. Dedim iyi, teşekkür ederim beyefendi, siz nasılsınız? Ya kültür işte, farklı kültürler yani sonuçta. Bir sürü müzik öğretiyorum onlara. Bir sürü şarkı öğretiyorum yani. Haksız mıyım? Şimdi Cenker'i uyandıralım. Ah, günaydın.
Canım.
Tam seni uyandırmaya geliyordum. Bak neyle güne başladım. Tam da şeyi anlatıyordum. Geçen gün yan komşumuzla tanıştım.
Aa, nasıl biri?
Tatlı bir adam. Sen kaçta Nişantaşı'nda olman lazım?
3'te.
Tamam yani 2'de seni salmamız lazım. Biz şunları oturtalım, geliyorum. Evet, bir anda arabaya ışınlandık. <laughs> Gidiyoruz My Lamp'e. My Lamp. My Lamp lample bizi. Çok mu şey bu?
Değilsin.
<laughs> Saçma mı oldu? Neyse, hava çok kötü. Umarım park yeri bulabiliriz Cenker.
Bulacağız kızım.
Orası çünkü tam böyle şey gibi bir yer. Yol üstü bir yer.
Arka sokaklarında var. Sokak.
<laughs> Bulacağız küçük kız.
Ben şimdi buradan 10 saat çıkamayacağım Cenker.
Kamerayı da doğrulttum suratına.
<laughs> Cenker.
Yapıyorsun işte küçük kız.
Çıkıyorum da 10 saatte çıkacağız. Macera dolu Amerika.
<laughs>
Amerika.
A few moments later.
Şimdi kurtarır, evet.
Son parti gibi. Yok tam kurtarmaz da.
Kurtarır kurtarır.
Riske atmayalım, şu adamın arabasına çarpacağız.
Ama görüyorum küçük kız.
<laughs> Ben çünkü bir kere öyle otoparkta çarptım arabayı.
Sonra kaçtın mı?
Aman kurtarıyor diye. Hayır be!
<laughs>
Kaldırıma çarptım bir de, Allah kahretmesin. Arabayı çarpmadım. Neyse çıktık arkadaşlar sonunda.
Döner kavşak doğu yönünde ilerleyin.
Tamam aşkım, ilerliyorum. Avizelerimizi alalım. Cenker, takabilecek misin onları?
İnşallah vardır. Onları ben takamam çünkü delinmesi gerekiyor duvarın, tavanın.
Biz bir de onu ne yapacağız peki?
Görevliye falan söyleyelim. Belki vardır şeyi.
Ha aynen. İyi hadi bakalım, kapa.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Arkadaşlar yani park yeri yok. Park edemedim. Şu an bir tane ispark bulduk. Buraya girdik. İnanılmaz yağmur var. Şemsiye almadık.
Neler olacak acaba?
<laughs> 5 dakikalık yürüme mesafesindeymiş. Ay sen de dur ayol. Neyse yapacak hiçbir şey yok. Bizden para da almadılar.
Görevli beyefendi neredesiniz acaba?
Neyse gidelim.
Kaç kızım.
<laughs> Kapalı diyor.
<laughs>
Pazartesi kapalı diyor.
Pazartesi mi bugün?
Hayır.
İçeride var birileri.
Ha aç bakayım. Ha kapalı asılı mı oraya? Merhaba. Bir an kapalı asılı olunca kapalı sandık da.
Olur mu?
Evet kapalı gözüküyor da. Bunlardı galiba internette gördüğümüz değil mi Cenker? Küçük olan mı? Hayır şu, biz küçük istemiyoruz ki. Ha duvar şeyleri bu dediğini.
Palmiye için de farklı modellerim var. Ben size göstereyim mi?
Olur.
Alper.
Şöyle 3 seçeneğimiz var. Bu, bu ve şu. Biz normalde bunu görüp gelmiştik.
Aynısının mesela bir de şu modelin içinden bir metal çıkanı da var şöyle.
Ben de onu beğendim.
Aa metal çıkan da güzelmiş Cenker. Şu.
Haziran sever misiniz?
Evet ama bunlar bilemiyorum ben çok.
Dün sevkiyat geldi. Biraz karışık dükkan.
Hı hı.
Kusura bakmayın ha.
Sorun değil, sorun değil.
Bakın şu mesela şöyle bir nilüfer gibi çiçek modelim var. Bunlar opsiyondur. Bunlar Haziran'dır.
Evet, ben şunları beğendim.
Palmiyeye benzer. Tepenizde gördüğünüz şu açıklar var.
Hı hı.
Bunlar rattandır. 1 metre, 120 santim, 150 ve 2 metre çaplı olanları vardır. Bunlar böyle de asılıyor, ters de asılıyor. Ters asılanını da göstereyim.
Hı hı.
Beton gözüken de çok güzel duruyor ama.
Beton güzeldir.
Ne diyorsun Cenker?
Üçlüyü almalıyız.
İlk şey yaptığınız çok güzel.
Evet.
Ve burada bulunması da şarjı.
Bir de bir tane kalmış değil mi? Bir tane kalması beni şu an çok şey yapıyor.
Aynen. Dün geldi. Dün geldi.
<laughs> Aslında bayağıdır bekliyoruz onu da. Evet ya onu alalım. Onun için geldik, onu alıp gidelim.
O zaman bu olacak, bir de o olacak.
<laughs> Evet. Şu duvar şeylerine bakalım.
Alper aşağıda
Aldık ama gidiyoruz.
Şaşırdım bu arada bulabilmemize, beklemiyordum.
Bir tane bir tane biz aramıştık burayı, kalmamıştı, hemen bitmişti. Yani duvar yelpazelerini falan ben şey düşündüm. Aynayı koyacağımız yere de güzel olabilir. TV ünitesi değil de. Hani orada bitkiler olacak. Yelpazeler falan da hoş olabilir.
Olur olur bence de.
Ne kadarmış bunlar? Bunların fiyatları nedir acaba? Evet güzelmiş bu. Çok çok renkli olmasın bence.
Bence de.
Evet bu tatlıymış. Bu benim de hoşuma gitti. Evet, bardaklıkları şeylere bak, altlıklara tatlılarmış bunlar da. Bu da güzel.
Hangisi kızım?
Ay bilemedim. İkisi. İkisi de. <laughs> İkisi de. Bunlar da çok tatlı şurada gözükenler. Ha, okey, bir de bundan 3 tane olacak.
Şimdi burada çok fazla ışık olduğu için anlaşılmıyor taktığınız yerdeki vereceği etki.
Hı hı.
Bu biraz az mı aydınlatıyor ya?
Bunun daha güçlüsü var mı?
Ve avizeler eve giriş yaptı. Elimiz çok dolu olduğu için o kısımda çekemedim. Adam da bize sürekli dedi ki bunlar çok hassas, bunlar çok hassas. Kalp krizi geçireniz yani. Monster uzak dur, uzak dur. Aşkım bak bunlar kurutulmuş palmiye. <laughs> Palmiye bunlar, tamam mı? Git. Seni satsam ben bunları alamam. <laughs> Yani seni sokaktan bedavaya aldım sonuçta. <laughs> Keşke bunları da sokaktan bedavaya almış olsaydım. Neyse sonra bir de şöyle bir poşetimiz var. Bunun içinde de hem ampul var hem de duvar şeyleri var. Onları da şimdilik 3 tane. 3 tane. Ben aynen para harcayınca benim beynim bir gidiyor.
Evet, sen bir değiştin, bir şey oldu sana. Manyaklık geldi.
Ben aslında para harcayınca mutlu oluyorum.
<laughs> Evet, mutlu oldum.
<laughs>
Neden bu kadar mutlusun?
Ben bayağıdır avize istiyorum ama. Neyse ne diyordum? Ha, 3 tane de o duvar süslerinden aldık. Aslında beğendiğimiz birkaç bir şey daha oldu ama dedim ki hani önce bir duvarda bir duruşlarına bakalım. Hayal etmeye çalışalım falan.
Evet.
Ona göre alalım. Aynen bakacağız yani duruma göre. O yüzden sadece 3 tane aldık falan fişman öyle.
Aynen.
Nasıl olacak acaba? Merak konusu. İş yakışır. Emanetleri getir bakalım Cenko. Şimdi.
Girdim küçük kız.
Bu salona yani tam şu kısma takılacak olan avizenin.
Yok, bu tam tersi. Yemek masası.
Ha bu o muydu? Ha tamam.
Biraz parlak bir şey seçtim.
Aynen ya orası tam aydınlatabilir yemek masasının.
Evet evet, güzel olur.
Sonra şunu aldık. Çok iyi. <laughs> Buraya da olabilir ama şu kısmı da değerlendirebiliriz.
Mesela.
Yani orası şu an aynen ayna, bitkiler falan orada da belki onlar olabilir.
Evet, bitkiler, ayna falan.
Şu an çok emin değiliz ama şunu aldık. En büyüğü de bu. Bunlar çoğaltılacak tabii ki. Sadece biz görmek için hani böyle üçlü aldık. Bunlar en son asılacak olanlar zaten.
Güzel oldu bence renkleri.
Aynen bence de hoş duruyor.
Diğer ampuller çok güzel bence.
Evet bunların şekilleri çok hoş. Yeni gelmiş bunlar. <laughs> Kapsül gibi. Bunlar salon olacak. 3 tane var zaten onlardan.
Hı hı.
Sadece işte ne kadar aydınlatır o kısmında çok şey yapamadım ama baktık çok loş. İkisini birden yakarız yani. Şimdi görevliyi aradık. Normalde avizelerden biri hani Cenker takabileceği şekilde. Fakat bir tanesine matkap lazım. Onun için görevliden yardım istedik. Görevli de kahvaltı yapıyormuş. Dedi ki kahvaltıdan sonra gelsem olur mu dedi. Biz dedik ki tabii ki de. Öyle çok heyecanlıyım. Ne zamandır avize istiyordum, o kadar mutluyum ki. Görevli takacak. Şimdi şunları açayım.
Tam da günü bu arada. Işık falan yok ya, karanlık.
Evet, havalarda hiç güneş yok arkadaşlar, biliyor musunuz?
<laughs> Kes bakalım küçük kız.
Bana bir daha küçük kız dersen.
<laughs> Seni keseceğim.
Aa, 26 yaşında kadına küçük kız. <laughs> Sırada hala sivilce tedavisi gören 26 yaşındaki.
Daha küçüksün ya.
Sadece şu an mental bir breakdown yaşıyorum. <laughs> Ya geçen biri bana şey demiş. Bak çok ayıp. Beni deli etmeyin. Ece bir okut, üflet falan. Okey tamam buna alış. Her girdiğimde sana bir şey oluyor falan. Ayıp, tamam mı? Ayıp yani. Ben gayet iyi durumdayım.
Öyle de demezsin yani.
Ya gayet iyi durumdayım. Mutluyum, huzurluyum. Bak lambam var.
Tamam. <laughs>
<laughs> Cenker korkarım bundan.
Neden korkarsın?
Çok dikkatli olmamız lazım.
Ay kırdım.
<gasps>
Şaka.
Gel.
Yok yok, bir şey olmaz. Küçük kız, bir şey olmaz.
Ay zolay bir şey.
Böyle falan.
Aynen, aynen. Ay çok güzel. Yakıştı.
Fotoğraf çeksene, çok merak ettim. Ama ampullerimiz gözükmeyecek.
Aa evet, havalı ampullerimiz gözükmeyecek.
Ben onu unuttum.
Misafirleri merdivenle çıkarıyoruz. Bir de bizim bir ampullere bakar mısınız?
Ampullerimize bakın.
Özenle seçtik. Bu arada mutlu olabilirsiniz. Şunun içine de bir şeyler bulduk. Onları çıkarttıracağız.
Ay ne kadar tatlıymış bunlar böyle.
Evet, yukarı bakan o takılacak.
Biz bunu köylerde çobanlık yaparken kafamıza şapka yerine kullanırdık.
<laughs> Evet, tam o tarz bir şey.
Güneş korusun diye.
Bir de sanırım onun yanları ayarlanıyor.
Yeni yeni değişik şeyler çıktığı için yani eski stiller biliyoruz, yeni stiller fazla şey yapmıyoruz yani.
<laughs> Evet, bunlar biraz daha komplike.
Sen böyle YouTube'a mı çekiyorsun böyle?
Evet. <laughs>
Fark ediyorum da bir şey demiyorum da o yüzden.
Parça parça olacak ama. <laughs>
İşiniz olsun yeter ki.
Teşekkür ederim.
Evet ya.
Şu an yanmadı. Ha, şeyi açmadım ki. <laughs> Ben direkt yanmasını bekliyorum ha.
Ben de korktum ya, yağmur diye.
<laughs> Yandı yandı. Işıklar takıldı. Şimdi bu yemek masasının oradaki yani cuk oldu. Bunu bayağı beğendim. Bu da salondaki. Güzel ama şu siyah şeyi görüyor musunuz? Bak böyle yamuluyor. Onu görüyor musunuz? O çok sinirimi <laughs> bozdu. Ama böyle. Bu arada neredeyse aynı boydalar ama bu aşağı baktığı için tabii ki daha şey gözüküyor. Böyle oldu. Tatlı. Bundan hala emin değilim ya. Bundan hiç emin değilim. Şundan çok eminim. Şunu çok beğendim. Şundan bir türlü emin olamıyorum. Neyse. Sonra odamda da rafı taktırdım. Artık rafım var. Buna birlikte bir şeyleri yerleştiririz. Bu da yamuk mu oldu ondan emin değilim. <laughs> Yamuk mu? Değil sanki. Bilmiyorum. Sanki biraz yamuk. <laughs> Bilmiyorum. Sinirim bozuldu. Ya şu avize o kadar uzun sürdü ki. Beynim yerinde değil yani. Ben ama hep böyle ilk konulduğunda bir türlü beğenemiyorum. Tövbe estağfurullah. Manyak mıyım? Deli miyim ben ya? Altındayken güzel. İpini görmediğimde güzel. İpini gördüğümde bir uyuzlanıyorum. Bir sinirim bozuluyor. Sinirim bozuldu. <laughs> Etrafı temizleyeceğim. Bir de toz çıktı. Düşündüğümden ağırmış lan. <laughs> Bir saniye. Bir saniye ya. Benim bunu itiyor olmam lazım. Ha. Yer kaymıyor. <laughs> Ya şaka mı? Bana bak. Benim güçlü kaslı kollarımla dalga geçme. Biraz daha böyle gelmesi lazım. Monster. Bıktım sabahtan beri ağlıyorsun. Hadi git içeri keşfet. İçeride bir keşif yap bakayım. Yatağımın altına giriyorlar ya. Sonra çıkaramıyorum.
Sarmaşık buraya gelecek zaten. Kitaplarım oraya gelecek. Ben bunun üstünü bir silmem lazım ama sonra buraya bu gelir. Biblolar gene burada kalabilir. Instax minim de burada kalabilir. Böylelikle burası bayağı açılmış oluyor. Tabii burayı düzenleyeceğiz. Benim en son villada Monster. Şey değil mi? Başım ağrıyor. <laughs> Böyle şey olur ya filmlerde. Anneler vardır. Böyle bir patlama noktası yaşayacaklardır. Ve kendilerini bir yere kapatırlar. Bir yandan çocuk bağırır. Kadının bir yanda migreni tutar. Böyle bir patlama anı yaşamak üzeredir falan. Şu an onu hissediyorum ve Monster asla <laughs> susmuyor. Gerçekten başım ağrıyor bu arada. Bir dakika ya, bu keyifli bir vlog olacaktı. Niye böyle oldu? Ben en iyisi bir Türk kahvesi içeyim arkadaşlar. Ben bugün Türk kahvesi içmedim. <laughs> Benim gergoluğum bundan. Hemen bir Türk kahvesi içelim. Burası da tatlı oldu bence. Bayağı toparlayacak. Raf da yamuk değil ya. Aşklarım sakinleştim geldim. <laughs> Az önce ne yaşandı hiç bilmiyorum. O kişi ben değildim, tamam mı? Şimdi özümüze sözümüze döndük. Başım hala çok ağrıyor bu arada. Yani niye böyle bir baş ağrısı yaşıyorum şu an hiçbir fikrim yok. Beynim çatlayacak ama beğendim. Gösteriyorum şimdi size. Aydınlatması iyi bu arada. Yani ben bu kadar aydınlatacağını düşünmemiştim ama tam böyle istediğim gibi bir aydınlatma sağlıyor. Bu da zaten diğeri, bak bunu da yakayım. Bu da böyle yemek masasını bu da aynı şekilde tam istediğim gibi aydınlatıyor. Hoşuma gittiler.
Beğendim.
Bu daha iyi aydınlatıyor da bundan emin olamadım. Nasıl gözüküyor?
Ben bunu daha çok beğendim. Direkt ışık olursa televizyon izlerken falan biraz rahatsız eder diye düşünüyorum.
Yo zaten bu çok iyi ışık yayma olarak.
Bence çok güzel olmuş.
Hı hı.
Bu da okey yemek masası için.
Rafında deliklerini açtırdım.
Takmadım mı?
Dübel yok.
Ya bence güzel.
Günaydın aşklarım. Şimdi birkaç sipariş verdim. Sadece granola söylemek istemiştim aslında. Çünkü evde granola bitmiş ve granola yemek istedim. Sonra indirim gördüm. Ne bileyim, indirimde gittim mesela kaşar aldım kendime falan. <laughs> Böyle bir alışverişti benim için. Laktozsuz süt aldım. Ama beni mutlu eden bir şey oldu bugün. Granola da indirimdeydi. Ne oluyor ya? Sana oraya çıkmak yasak artık. Koca göbeğinden şey yapamıyor ki Monster. Neyse. Şimdi kahvaltı edeceğim granolayla. Sonra da bir egzersiz yapacağım. Ağır spor yapamıyorum ağrılarım olduğu için. Hafif egzersiz yapacağız. Tamam. Hemen şipşak granolamızı yiyelim. Sonra da egzersizimi artık ne yapacaksak yapalım aşklarım. Yoksa bugün bitmez. Selam aşkım. <laughs> Ay odam da ne kadar dağınık gözüküyor. Aslında dağınık değil. Asılması gereken çok şey var. Neyse. Egzersiz yapacağız. Bu egzersiz dediğim gibi böyle hafif. Neymiş bu? Pilatesmiş. Bu kızın ismini ben Tuğçe'den almıştım. Bunu yapmaya çalışacağız. Tamam mı? Ne kadar? Ne kadar <laughs> konuşuyorum. 7 dakikalık bir şey. Bunu da yapayım yani. Değil mi? Başlayalım aşkım. Ben şimdi buradan mükemmel playlistimi açıyorum. Bir de sanki böyle çok ağır bir spor yapıyormuş gibi dinlediğim müziklere bakar mısınız? Çok yoruldum. Aynı hareketi kaç kere yapıyoruz? Ben ondan sıkıldım. Daha farklı hareketlerin olduğu yok mu ya?
Biraz göründüğünden zor. Bitti. Çok yorucuydu biliyor musunuz? Hareket ettik bugün de. Şimdi hemen duşa giriyorum. Duştan sonra tekrardan buluşuyoruz ve çekilecek şeyleri hallediyoruz bebeklerim. Bugün de yalandan da olsa spor yaptım. Mutluyum, huzurluyum, kaçıyorum. Kızlar ben duşa girdim. Her şeyi hallettim okey ama bana verilen çok ulu bir görevi unuttum. Bir dakika. Bekleyin. Yıkananları asmam gerekiyordu. Furkan'ın çok tuhaf bir takıntısı var. Bu kıyafetler eğer yıkandığı gibi asılmazsa hepsinin çürüyeceğini <laughs> düşünüyor. Böyle bir algısı var. O yüzden kıyafetlerin direkt asılmasını istiyor. Evden çıkarken de yıkamış ve bana dedi ki aşkım sen bunları asar mısın? Ben dedim ki tabii ki asarım aşkım. Ve bunlar yıkanalı bir 2 saat falan geçti galiba. <laughs> Ben onu mis gibi yumuşatıcı kokuyorlar ama işte. Hiç de bir şey olmamış. Furkan'a bunu anlatamıyorum. Birkaç saatten bir şey olmaz diyorum, anlamıyor. Her çamaşır astığımda aklıma şu geliyor. Çıtırım. Çıtır bir kızım. Hayatıma bak. Çamaşır asıyoruz. Size bunlardan bahsediyorum. Her çamaşır astığımda çok duygusallaşıyorum. Halime acıyorum galiba. Neyse. Biz daha erken yaşadık diyelim. Öyle diyelim. Öyle mutlu edelim kendimizi. Bugün şimdi bir de misafirimiz varmış gene galiba, Furkan'ın arkadaşları. O yüzden de böyle bir tık daha pijama gibi değil de eşofman gibi bir şey giydim. Misafirlerimize ayıp olmasın, pijamayla karşıladılar demesinler. Monster'la Alien'ın bu odaya girmesi yasak. Gözükmüyor ama şu Alien kapının önünde yatıyor. Kıyamam lan size ben. Ama dolapların içine giriyorsunuz. Sonra sizi dolabın içinde unutuyoruz. Evet, böyle bir şey yaşandı. Ay tamam, astık işte. Bahane. Şimdi aşkolar, ben dün mercimek haşlamıştım, tamam mı? Bunu hatta buzdolabı poşetine koyacağım. İnternette şey yazıyordu. Bu mercimekleri insanlar haşlıyorlarmış. Daha sonra da buzdolabı poşetine koyup buzluğa atıyorlarmış. İstedikleri zaman kullanıyorlarmış ve bana da çok mantıklı geldi. Çünkü biliyorsunuz evde 4 paket <laughs> yeşil mercimek var. Bunları bir şekilde değerlendirmem lazım. Neyse, dün kendime mercimek salatası yapmıştım ve çok hoşuma gitti. Doyurucuydu da. Yine mercimek salatası yapacağım. Taze soğanımı çıkarıyorum. Bir tane kırmızı biber çıkarıyorum. Dereotumu çıkarıyorum. Ve salatalık turşusu. Turşu. Hemen bir tadım yapalım. Zaten biliyorum tadını, güzel oluyor ama. Gayet leziz. Ben sevdim bu mercimekleri. Bu mercimekle alakalı farklı tarifleriniz varsa beklerim aşkolar. Çünkü gerçekten bitirmem gereken çok mercimek var. Günaydın. Günaydın mı? Günayla günaydını karıştırdım. Halım geldi. Videonun artık amacına geri dönebiliriz diye düşündüm. Aslında bu videonun amacı aldıklarımı, evin değişimini göstermekti ama tabii siparişlerim part part <laughs> geldiği için böyle biraz kopuk kopuk oluyor.
Neyse, halımız geldi. Yemek masasının altına düşündük bunu. Bunu bir açalım. Az önce görevli de aradı. O da gelecek bir saate ve buradaki şeyi takacak. Rafı. Geriye basit şeyler kalıyor. Çok paketlemişler ya. Bu ne ya böyle? Ama tamam, hadi açılar. Bayağı kilim gibi incecik bir şey bu. Ama hiç fiyatı incecik bir şey fiyatı değildi yani. Neyse. Bakın bakayım. Şöyle bir şey. Ve yemek masasının altına tatlı olur diye düşündüm. Ay şimdi bunu mu çekmem lazım? <laughs> Allah'ım hayat çok zor. Durun bakayım. Nereye iteyim? Bence şuraya bir iteyim. Ben şimdi var ya, ev kadınlarının neden böyle dinç, kaslı olduklarını anlayabiliyorum. Ya kaslı olmasalar bile güçlü oluyorlar ya. Anneler falan hep güçlüdür. Bence bu yüzden. Böyle yaptık. Çok yanlış gidiyor şu an her şey. <laughs> Her şey çok yanlış gidiyor. Hiç planlamadan yaptım. Beceriksizliğimle dalga geçmek yok, tamam mı? Tamam, böyle diyormuşum. Şunu kaldır, bunu it. Şunu halledip geleceğim. Yoksa kamera önünde sinir krizi geçirmek istemiyorum. Evet, şöyle oldu. Bence gayet tatlı oldu. Buranın biraz daha farklı bir vibe olsun istiyoruz biz. Şöyle göstereyim. Avizeyle falan da tatlı durdu. Bence gayet bu köşeye yakıştı. Tabii şunu değiştirmek lazım. Bizde bunun bir tane de beyazı vardı. Beyazını sereriz, daha güzel olur. Genel şeyi de bir görün. Şöyle gibi duruyor. Bir de şu mumları aldık. Böyle bir sürü mum alacağız. Neden mum aldık? Şu mumlar gördüğünüz üzere ölmüş durumda. Yani <laughs> kullanılmaktan edilmekten bayağı kötü durumdalar. O yüzden bir tık daha böyle şık gözüken mumlar alıp onları o mumlarla değiştireceğiz. Zaten orta sehpa da değişecek. Yani bizim bu eve tam olarak sığmamız, yerleşmemiz daha doğrusu ne zaman olur hiç bilmiyorum. Çünkü yani neredeyse her şeyi değiştiriyoruz. Olsun ama sonucuna değecek bence. Şimdi Volkan Bey'i bekleyelim. Şunu taksın. Onun da üzerine bazı bitkileri falan koyarız. Hem şu TV ünitesi birazcık boşalır. <laughs> Benim su şeyim şişem. Aşkolar, raf takıldı. Ama benim tipe bakın. <laughs> Şimdi bir kargoya gitmem gerekiyor. Faturaları kargolayacağım. Bir de bir bakkala falan uğrarız diye düşündüm. Eve geldiğimizde de bunu bir güzelce sileriz. Üstüne ne koyabiliriz ona bir bakarız. Belki mumları falan yerleştiririz. Öf, bilmiyorum. Bir de ne diyeceğim size. Dün işte Furkan'ın arkadaşı geldi. Bu arada Furkan da Roaccutane kullanmış. Gelen arkadaşı Elif de kullanmış. Cenker de zaten kullanmıştı. Onlarla konuşurken Elif bana şey dedi. Bu arada dedi, Roaccutane sürecinde dedi dudağın şişecek dedi. Ve ilacı bıraktığında anlayacaksın çünkü sönecek falan dedi. Sonra aklıma şey geldi. Siz bana hep diyorsunuz ya dudak dolgunumu yenilettin, dudak dolgunumu yenilettin. Galiba ilaçtan dolayı dudağım şişmiş olabilir. <laughs> Çünkü gerçekten dudak dolgumu yeniletmedim. Ben sürekli gördüğüm için hani kendimi aynada falan anlamıyorum ama siz öyle dediğiniz için de hani parlatıcıdan dolayı diye düşündüm. Ya parlatıcı dediğim lip balm. Ama sanırım dudağım şişmiş olabilir. Yani böyle bir duyum aldım. Böyle bir hurafe var. Size de söyleyeyim dedim. Bambaşka bir ev oldu burası. Şimdilik tamamen random koyuyorum bu arada. Yalnız <laughs> İç mimar deyince de ben bakın neler yaptım. Ya şu an sadece kafanızda şekillensin diye ne bulduysam oraya koydum ama bunun da altına bir dresuar geleceği için, orada da bitkiler olacağı için yukarıya yaptırdık bunu. Çünkü böyle çok dip dibe olmasın, altı sıkıştırmasın falan. Güzel. Yani burası bitkilerle de olacak ama böyle saçma sapan ürünlerle değil. Burayı biraz boşaltmış oluyoruz o sayede falan. Okey yani. Şu an çok kötü gözüküyor ama okey. Kızlar bakın aynam da geldi. Baya güzel bu arada. Büyüklüğü falan tam istediğim gibi. Bazen öyle bir fotoğrafları çekiyorlar ki Trendyol'da. Büyüklüğünü anlayamıyorsunuz. Kimisinin evinde küçücük durmuş, kimisinin evinde kocaman durmuş ama benim tam istediğim boyutta geldi. Bunu buraya yerleştireceğiz. Ama önce tabii bir açıp ayak kısmını falan ayarlamamız lazım. Bu arada ayna tabii ki daha geç geldiği için çat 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 bir geçiş oldu. Ama olsun. YouTube'da da bunu görün istedim. Yani şöyle oldu. Ben biraz fazla yatırmış da olabilirim. Ama bence güzel oldu. Şu yanına da full bitkiler gelince hem şu kablo görüntüsü gidecek. Güzel duracak. Hem de ay ayna güzel gösteriyor. Buradan size sabah storyleri atarım. <laughs> Monster o kim? Bir de aşkolar kapanışı yapmadan önce size bir şunları da göstereyim dedim. Bunları da dün Cenker English Home'dan almış. Böyle bir de bu paspasları aldık. Neyse öyle. Evi bayağı değiştiriyoruz ya. Hani komple ufak ufak değişiyor bir şeyler. Ve ben sonucunun çok güzel olacağını hissediyorum. Evin her köşesinde size çok güzel şeyler çekebileceğimi düşünüyorum. Ama bilmiyorum. Neyse şuradan çıkalım. Bayağı ses yapıyor. Kapanışı yapalım artık diye düşündüm. Çünkü şu anlık aldıklarımız bu kadar. Tabii ki de part part hala bir şeyler almaya devam edeceğiz. Onları da vlog aralarına sıkıştırırım diye düşünüyorum. Umarım aldıklarımızı beğenmişsinizdir. Umarım evin gidişatını da beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.